Merhaba arkadaşlar. Sizlere Samsung Galaxy Tab 3'ü göstereceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi kartonu var. Burada yazısı var. Burada ayarları var. Şimdi burada okuyorum. Samsung Galaxy Tab 3 işte. Burada ayarlar var gördüğünüz gibi. Okuyorum kartonu. Ademi Android var. Android var. Wi-Fi, Bluetooth, smartphone, 28 GB. Çüş ya. <laughs> Şimdi burada gördüğünüz gibi çok çok güzel. Nereden aldığımı soruyorsanız hızlıaldım.com'dan aldım. 700 liradan 500 liraya düşmüş. Çok ucuz. 200 lira gitmiş. Şimdi güvenemiyorum. Yani şey de çıkabilir. Yani eğer çıkmazsa annem ağzıma sıçar vallahi. Yani şey çıkabilir. Bok da çıkabilir yani. Şimdi istiyorsanız açayım. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Oo. Aa! Hıyar çıktı. Yanına bak. Çürükmüş. Neyse. Bu 500 lira işte bunlar. Bokuma gitti 500. Olur mu ya? Millet kandırırsınız. Yazıktır ya. Yazıktır. Siktirin ya çocukları. Siktirin. Siktirin gidin ya. Siktirin gidin.